Adil Erdem Bayazıt'ı canlandırıyorum. Ee, kendisi bin dokuz yüz otuz dokuz yılında Maraş'ta doğmuş. Ee, ellili yıllarda Maraş Lisesi'nde okumuş. Ve bu okuduğu yıllarda o kadar önemli isimlerle, yani tabii o dönemde değil ama arkadaşlıklarıyla beraber şiire ve edebiyata gönül verdiği çok önemli isimler var. Ee, o dönemlerde bile beyefendilikleriyle farklarını yansıtmışlar. Ee, Nuri Pakdil, Cahit Zarifoğlu, e, Rasim e, Özdenören e, bu gibi isimlerle beraber okumuşlar. Bu anlamda Adil Erdem Bayazıt'ı da tabii araştırma şansına nail oldum. Kendisi için beyefendi deniyor. Tam anlamıyla bir beyefendi e, deniyor. Yürüyüşü, konuşması, bakışları, insanların gözünün içine içine bakan, e, çocukları çok seven, e, bir şeyler yapmak için savaş veren biri. E, o yokluk günlerinde Maraş'ta e, hiçbir şey, gazete bile üç gün dört gün sonra gelirken e, onlar e, bekledikleri şiir dergileri için postanelerin önünde beklemişler. Aynı ellili yıllarda bu isimlerle beraber okuduktan sonra yetmişli yıllarda aynı okula edebiyat öğretmeni olarak geliyor Adil Erdem Bayazıt. Ve e, o çocuklara, yani yetiştirdiği çocuklara şiiri, edebiyatı, iyi insan olmayı aşılamaya çalışıyor. Onların dertleriyle ilgilendiği bir e, senaryo işliyoruz. E, çok keyifli Adil Erdem Bayazıt'ı canlandırmak. İnşallah herkes sever, beğenir. Bu ülkeye milletvekilliği yapmış önemli bir kişidir. Buradan da kendisini anıyor olalım. Sizlere de iyi seyirler dileriz.